Herkese merhabalar. Ben eğitimci yazar Nurettin Günel. Hayata dair sohbetlerimizin bu haftaki konusu siz hangisisiniz? Kapın çayınızı kahvenizi, hazırsanız hemen başlayalım. Müşahedelerim sonucu insanları ben üç tip, üç kategoriye ayırdım. Birinci tip, birinci kategori, kategorideki insanlar e, toplumun tam istediği, kendini yetiştirmiş, aydın, entelektüel kişi. Şöyle yakın çevremden bu kategoriye giren insanları düşündüğüm zaman cömert, adaletli, doğ, dürüst, doğruluk, e, bütün erdemli davranışlar kendinde e, toplayan, e, çalışkan, bulunduğu e, pozisyonda, statüde en iyi bir şekilde çalışan, hiç kimseyle kavgası olmayan, bütün işi gücü kendisi, ailesi ve çevresiyle e, faydalı olayım. E, tabii iyilik misali. Çevre bilinci, e, sokak hayvanlarına karşı bilinci e, son derece hassas. E, öğrenci yetiştiren, öğrencilere katkı sağlayan, burs, maddi manevi olarak yanlarında duran, ailesine ve kendisine sadakatle bağlı, güvenilir, e, cömert, ki bana göre bu çok önemli, merhametli, kendini yetiştirmiş, e, içinde kin, nefret, haset gibi hiçbir kötü huy bulunmayan e, iyilik timsali bir e, tip. Bu kategori ve bu tipte olan bu kişilerde benim e, gözlemlediğim olumsuz şeylere baktığım zamansa amellerindeki eksiklik. Amellerinden e, kastım hemen açayım. İslam'ın beş temel şartını lütfen şöyle bir e, düşünelim. Birincisi kelime-i şehadet, ikincisi nama, e, namaz kılmak, üçüncüsü oruç, dördüncüsü hacca gitmek, e, beşincisi ise zekat vermek. Kelime-i şehadet dışında neredeyse diğer dörtünün hiçbir şekilde hayatında olmadığına ben müşahede ettim, üzülerek. Bunun sebebine biraz sonra ben kendimce e, değineceğim. İki, müsaadeniz varsa ikinci tip, ikinci kategoriye giren insanları ben geçeyim. Yani e, buradaki kişilerin e, ahlaki yönlerine baktığım zaman içi e, niyeti kötü, fitne fesat, cimri, merhamet duygusu olmayan, kaba, kırıcı, e, ekşi yüzlü, e, kendini yetiştirememiş, okuyamamış, eline bir kahve alıp güzel bir şiir seslendirmemiş, kendi bulunduğu il, ilçe dışında hiçbir yere gitmemiş, akrabalık, komşuluk, insan bilinci e, neredeyse hiç gelişmemiş e, insan tipi, yani iyilik, doğruluk, erdem gibi özellikleri neredeyse hiçbirini kendine taşımayan, yontulmamış e, bir insan tipi.
Buna baktığın zaman, bunun amel yönüne baktığım zaman e, namazını kılan, e, oruç ayında orucu hassasiyetle orucunu tutan, zekatını zorlansa da zekatını veren, e, haca giden ya da haca gitmeye hazırlanan, amel yönü güçlü gibi gözüken yapan, benim gördüğüm o dışarıdan, ama insani yönleri çok zayıf olan, az önce söylediğim ikinci kategorideki insan tipi. Üçüncü kategoriye baktığımız zamansa kişilik yönünden, ahlaki yönden kendini gene tamamlamış. Birinci kategoriye giren insanların bütün özelliklerini alan neydi bunlar? Doğruluk, cesaret, erdem, iyilik, çevre bilinci, hassasiyet, merhamet, adalet, tatlı dilli, güler yüzlülük, çalışkanlık, niyeti temiz, bu çok önemli. Kimseyle kavgası olmayan, sadakat, bu zamanda bana göre en önemli e, önceliklerden bir tanesi sadakat, güvenilir. Sadakatten sonra ben en önem verdiğim ikinci şey güvenilir. Bu tür özelliklerle kendini donatmış ve bunun yanında da amellerini sağlam tutan, huşu içinde namazını kılan, e, zekatını veren, e, orucunu tutan, kısmet olursa hacına giden ya da gidebilecek insan tipidir. Siz lütfen düşünün hangi kategoriye giriyorsunuz. Ben birinci kategoriye giren insanlara üzülüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ee, tekrar hatırlayalım, birinci kategoriye giren insanlar bu kadar e, gül bahçesiyken, bu kadar iyilikle donatılmışken bu kişiler, bu tip e, kategoriye giren insanların amel yönü neden zayıf? Bunu hep merak etmiştim. Geçen tevafuk oldu. E, Yüce kitabımız e, Kur'an-ı Kerim'de bir ayete denk geldi. Bu sohbetimin de o, konusu oradan açıldı. Şöyle bir hatırlayalım. Sad suresi yetmiş bir yetmiş dördüncü ayet arası. Allahü Teala melekleri çağırıyor ve diyor ki ben e, çamurdan insan yaratacağım, nurumu üfleyeceğim, e, ona secde edin diyor. Tüm melekler secde ederken iblis secde etmiyor. Ayrılık burada başlıyor. İblisin secde etmemesinin sebebi neydi? Kibir. Arkadaşlar gurur. Gururuna yenik düşüp kibirlenip e, secde etmiyordu. Ve o kibrin e, sonucunda da Allah'ın huzurundan kovuluyor ve e, benim bu birinci kategorideki insanların üzüldüğüm nokta sanırım biraz kibirlerine yenik düşüyor. Farkında olmadan. Ne demek? E, bu kadar iyilikle donatılmış, üst düzey makam mevkileri gelmiş, statü olarak üst düzey yerlere gelmiş, etiyle tırnağıyla kazıya kazıya büyük emekler verip oralara gelen insanlar e, galiba gururlarına yediremiyorlar Allah'ın karşısına gelip secde etmeyi.
E, onun için e, şa- kelime-i şehadet de dillerine e, olmuyor. Yani hiç dua yok, zikir yok, bir e, oruç hakeza hiçbir şekilde hayatlarına oruç uğramamış. E, bak ben bunları e, laf olsun diye söylemiyorum. Başta söylediğim gibi ben müşahedelerimden yola çıkarak söylüyorum ve çok üzülüyorum. Hac hakeza, yani amel defterleri o kadar e, boş ki bu kadar iyilikle donatılmış bu insanların amel defterlerinin boş olmasının sebebi sanırım kibir. Kendilerine o gururlarını yediremiyorlar Allah'ın huzuruna e, gelip eğilmeyi. Ki iblis oradan e, Allah'a e, itaat etmemesi, secde etmemesi de e, nefisi temsil ediyor. Gururunu yedirmeyip Allah'ın huzurundan kovulmuştu. Rabbim birinci kategorideki insanların e, kibirlerini yenmesini, kendi karşısına getirmeyi e, nasip etsin. Çünkü herkes kibrini maalesef yenemiyor, gururuna e, gururunu yenemiyor. İkinci kategorideki insana ben hiçbir şey diyemiyorum. Amel defteri iyi gözükse de e, hiç haz etmediğim, tiksindiğim, ortamda bulunmadığım insan tipi, haset, cimri, merhametsiz, kendini yetiştirmemiş, kaba, kırıcı e, insan tipi. En sevmediğim, tiksindiğim, kaçarak uzaklaştığım insan tipi. E, üçüncü insan tipi neydi? E, bütün güzellikleri kendine toplamış bir gül bahçesi gibi merhametli, tatlı dilli, yüreği temiz, e, fitne fesat yok, adaletli, nazik, e, kırmayan, incitmeyen, kendini yetiştirmiş, çevre bilinci, çevre hassasiyeti üst düzeyde olan, e, tam bir e, sadakat ve güven değerlerine çok bağlı, akraba, akrabalık ilişkilerine önem veren, e, kendini iyilikle donatmış ve bunların yanında amellerini sıkı tutan, huşu içinde Allah'ın huzuruna çıkan namazını kılıp Kur'an'ını okuyan, e, orucunu tutan, zekatını veren, haccına giden, e, Allah'la arasını iyi tutan kategorideki insandır. E, Rabbim bizi e, bu üçüncü kategorideki insanlardan eylesin. E, yeni bir sohbette, hayata dair yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.